Ali Berat bir gece uyuyordu. Ta ki hırsız gelene kadar. Gözlerini kapat. Ve hırsız onun zürafalarını çaldı ve ona bir öpücük kondurdu. Hırsız çok mutluydu ama Ali Berat uyuyordu. Ve Ali Berat uyandığında zürafaların olmadığını gördü ve koşa koşa, ve koşa koşa silahını alıp mermisini de alıp cebine sokup
Sokamadım. Sen soksana. Allah. Sen sok, ben sokamıyorum.
<laughs> Cebine böyle kalsın.
Mermi de elimde kalsın.
Al. Al. Ve skuterına binip hırsızı aramaya koyuluyordu.
Hırsızı gördüm.
Hırsızı görmüştü. Ama hırsız bir anda yok olmuştu. Ve peşinden gidiyordu. Silahıyla ateş edeceğini bilmiyorduk. Tabii ki oyuncak silah. <gasps> Ve hırsızı bulmuştu. Hırsız kaçıyordu, kaçıyordu, kaçıyordu. Ali Berat peşinden kovalıyordu. Ali Berat peşinden kovalıyordu. Peşinden kovalıyordu. <laughs> Peşinden kovalıyordu. Ali Berat peşinden... Ve hırsızı vurmuştu. Ama hırsız 9 canlıydı. Ama hırsız 9 canlıydı. Onu 8 kere daha vurması gerekiyor. Ali Berat, onu 8 kere daha vurman gerekiyor.
Mermim nerede?
Mermim burada. Ve Ali Berat skuterını orada unutmuştu. Ali Berat skuterını orada unutmuştu. Ve 7 kere daha vurması gerekiyordu. Ama skuterıyla gitmesi gerekiyordu ve mermisini bulması. Gidip skuterını alacaktı. Ve skuterını alıyordu ama hırsız binmişti. Hırsız skuterını da çalacakken Ali Berat onunla kapışıyordu. Ve hırsızı vuracaktı. Hadi kaç hırsız, kaç hırsız. Ve Ali Berat hırsızı vuramamıştı. 7 kez daha vurması gerekiyordu. Emin adımlarla, emin yani emin skuter adımlarıyla gidiyordu. Ve ta ki hırsızı buldu ve hırsızı bir kere daha vurdu. Ama hırsız 6 canı daha kalmıştı hırsızın. Ve hırsız kaçmıştı. Ama Ali Berat
6 kolu daha mı kalmış?
6 canı.
Ne demek o?
6 kere daha vurman gerekiyor.